Ekranların en eğlenceli, en keyifli yarışması ve tabii ki katılması en kolay yarışma programı Bağlan ve Kazan başlıyor. Ve yanlış cevaplarımız yansın diyorum. Bağlan ve Kazan'da yarışmacı olmak çok basit. Bağlan ve kazan nokta com adresine girip bir kereye mahsus olmak üzere bu formu doldurduğunuzda bizlerle yarışmacı olma hakkını elde ediyorsunuz. Ve bizleri ekranda gördüğünüz anda yarışmacı olmak için online tuşunu bekliyorsunuz. Online tuşu yeşil olarak yandığı anda bu tuşa basarak yarışmaya katılıyorsunuz. Şimdi bir tane anket sorumuz var. En iyi telefon operatörünün hangisi olduğunu düşünüyorsunuz? Hangisi yiğitlik, kahramanlık, cesaret anlamındadır?
Bağlan ve kazan T G R T Euro'da.